Hem tiyatrolar biliyorsunuz. Başaramıyorum. Haydi bırak. Al. Sakın bunları yayınlama. Hain hepsi. Arkadaşlar merhaba. Efendim Karavan Firarda kanalından hepinize güzel zamanlar diliyorum. Bugün yolculuğumuza bahçemizden başlayalım istedik. Portakal ağacını aldık yanımıza. Biraz sonra sizler için bir tanesini koparıp yiyeceğim. Ee, kamerasının arkasında sevgili Yeşim attı kameranın önüne. Sen konuş, sen başla dedi. Eh, anlatalım, yavaş yavaş da tanışalım istiyoruz sizlerle. Ben Eser Tunçoğlu, otuz senesini sahneye yatırmış bir sahne emekçisiyim değerli dostlar. E, müzisyenim ve tiyatro oyuncusuyum. Pandemi sebebiyle işlerimiz maalesef sekteye uğradı. Ee, görme engelliyim bu arada. Ee, görme engelimle alakalı sahnelediğim de Körname adlı bir gösterim var. Türkiye'de birçok sahnede e, oynadık. Yanlış anlaşılmaları ve yanlış anlatılmaları e, sahneleyip insanları hem güldürüp hem düşündürüyoruz. Ee, ara ara da Karavan Firarda kanalından sizlere Körname ile ilgili bilgiler vereceğim. Hatta biraz sonra size türkü de çalıp söyleyeceğim. Bağlamamı da getirdim. Ben çok uzatmayayım. Sevgili Yeşim'den de kendisini tanıtmasını isteyelim. Ee, sanıyorum geliyor.
Evet, geliyorum.
O ağaçlar arasından bahçeyi dolanarak geliyor.
Evet, geliyorum, geliyorum. Ağaçların arasından bahçeyi dolandım. Biraz sonra size de bahçeyi dolandıracağım. Hep birlikte bahçemizde görelim. Biz Fethiye'liyiz. Ee, ben evlendikten sonra Fethiye'ye yerleştim. Artık Fethiyeli oldum. Normalde İzmirliyim. Karavan nereden geldi? Karavan düşüncesi nereden geldi? Kısaca ondan bahsedelim. Ee, şu pandemi döneminde sevgili Eser'in de bahsettiği gibi e, evde herkes gibi çok sıkıldık. Ve farklı arayışlar içerisine girdik. E, bu arayışlarımızın içinde doğruyu bulduğumuzu düşünüyoruz.
Sizlerden bilgiler alacağız, yorumlar alacağız. Ee, sizlerin önerilerini rica edeceğiz. Bu arada horozun sesini duyuyorsunuz. Erken öten horoz e, herhalde <laughs> böyle zamanlar için söylenmiştir. Ee, hani klasik sözümüzü de söyleyelim lütfen. E, kanalımıza abone olup beğeni atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın değerli dostlar. Tanışalım, görüşelim, paylaşalım sizlerle istiyoruz. Ne dersin? Bahçemizi gezmeye başlayalım mı yavaştan?
Evet, bahçemizi gezelim. Daha nice zamanlarda güzel sohbetler edeceğiz. Şimdilik görüşmek üzere.
Bu arada ben portakal koparayım değerli dostlara.
Evet, şimdi bahçemizi çekelim yavaş yavaş. Sizlere minik bahçemizden güzel kareler paylaşalım. Bahçemizde bol bol meyvelerimiz var. Fethiye yaşanılası bir yer. Gerçekten yaşamak için seçilecek en güzel yerlerden birisi. Bakın başka nelerimiz var, şöyle minik bir şekilde bahçe turu yapalım.
Böyle su kabaklarımız var. Şu anda bunlar kurumadalar. Kuruma işlemi bitince güzel güzel farklı şekillere bürünecekler. Şöyle devam ediyoruz bahçemizin içinde. Kendimize yetecek kadar minicik arılarımız var. Onlar da bizim bahçemizde yaşıyorlar. Evet, yürüyorum bahçede yavaş yavaş. Kokusunu duymanızı isterim. Mandalinalar çok güzel. Tam zamanı ve tam mevsimi şu anda. Fakat birkaç gündür hava çok e, fırtınalıydı. Aşırı yağmurluydu. Hatta bazen dolular da oldu. O yüzden maalesef böyle narenciyelerimiz, meyvelerimiz yerlerde de düştü. Şöyle bahçenin içinden minik minik dolaşalım. Bahçeyi gördükten sonra Fethiye'ye biraz daha özlem duyacağınızı, Fethiye'ye gelmek isteyeceğinizi düşünüyorum. Bakalım bahçemizde başka neler var. Şu anda kış mevsimi, o yüzden fazla yeşilliğimiz yok ama yazın burayı görmenizi isterim. Burada nanelerimiz var. Pırasalarımız var. Kendi yediğimiz çoğu şeyi kendi bahçemizde yetiştirebiliyoruz. Gerçekten bu konuda çok şanslıyız. Çok güzel bir ağacımız var. Bakalım bu ağacın meyvesini tanıyabilecek misiniz? Şimdi sizi onun yanına götürüyorum. Ben İzmir'deyken böyle bir meyveyi bilmiyordum. Buraya geldiğimde öğrendim. Şöyle bir meyve. Bakalım bu meyveyi tanıyabilir misiniz? Eğer tanırsanız yorumlara yazın. Birlikte izleyelim. Birkaç günlük yorumdan sonra meyvenin adını sizlerle paylaşacağım. Çok güzel, büyük, sarı, içi turuncu. Çok güzel bir meyve. Hadi bu meyvenin adını biliyorsanız bize yazın. Bunlar da bizim kızlarımız, bahçemizin en çalışkanları. Tabii oğullarımız da var. Kızlarımız dedim ama oğullarımız da var. Doğal bir ortamda yaşıyoruz. Bu konuda gerçekten çok şanslıyız.
Bu da bizim kedi. Tavuklarımızın biraz önce neden bağırdığı, eserinde neden erken öten horoz dediği ortaya çıktı. Tavukların yumurtlayacağı yerde kedicik yatıyor. Seni kedi seni. Neden rahatsız ediyorsun tavuklarımızı? Tavuklar da yumurtlayacak yer arıyorlar. Onun için bağırıyorlarmış. Evet, bahçemizde gezintimize devam ediyoruz. Şöyle pırasalarımız, domatesimiz. Tabii bu kadar bahçeye nasıl bakıyorsunuz diye soran olursa bahçeye bakan bahçe kahramanımız da babamız burada. Bahçeye bakmak zor mu baba?
Kolay mı ya? <laughs> Bu akşama kadar uğraşıyorsun.
Evet, her mevsim yaz da olsa kış da olsa bahçenin işi bitmiyor.
Yaz da olsa, kış da olsa ot çıkıyor, ot yol, çiçek dik, çiçek kaldır, ağaç buda.
Ee,
Hep aynı.
babam her zaman her daim çalışıyor. Biz de yukarıdan seyrediyoruz. Soranlar bahçeye nasıl bakıyorsun dediklerinde hepsine ben evet ben bakıyorum diyorum sevgili dostlar. Ama bahçeye ben maalesef ikinci kattan bakıyorum.
<laughs>
Babam bahçeye zeminden çapa yaparak, ağaçları budayarak, sebze meyve yetiştirerek bakıyor. Ben ikinci kattan maalesef.
Şimdi,
Çünkü herkesin bir bildiği iş var.
şimdi budama zamanı.
Evet, şimdi budama zamanı. Asmalarımız var şu anda. Babam onları buduyor. Herkesin bildiği bir şey var. Herkes bildiği şeyi gerçekten yapabiliyor.
Benimki karavan sürücü.
Evet, ben şoförlük yapabiliyorum. Benim asıl mesleğim mali müşavirlik ve sigortacılık.
Domates alacaktı.
Ben onları biliyorum. Evet. Domateslerimizle paylaştık. Bahçemizin güzelliklerini paylaştık. İnşallah bir gün yolunuz düşer, bizi ararsınız, bizi arayın, görüşelim. Sizi de bahçemizde misafir edelim.
Bahçenin en kuru zamanı şimdi.
Evet, bahçemiz şu an tabii ki kış mevsimi. Özellikle ilkbaharda ve yaz mevsiminde çok güzel ortancalarımız olur. Burada hepsi çok güzel açarlar. Kamelyalarımızla birlikte otururuz. Bir çay kahve içeriz. Ah, şu pandemi dönemi de bir geçse bizden mutlusu yok.
İndim çayır biçmeye de eğildim Su içmeye, indim çayır biçmeye de eğildim su içmeye. Dediler yarim geldi de kanatlandım uçmaya. Dediler yarim geldi de kanatlandım uçmaya. Oy nani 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 da yandırdı sevdan beni. Öyle bir ateş düştü de söndürmez çaylar beni. Oy nani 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 da yandırdı sevdan beni. Öyle bir ateş düştü de söndürmez çaylar beni. Hazır mıyız be kızancıklar, kızçeler? E şimdi Karavan Firarda ekibi Çalış sahiline gider.
Yetişiyorum, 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 yetişiyorum.
Oradan gelasın be kızça.
Evet.
E, arkadaşlar şimdi Çalış sahilinden size harika görüntüler göndereceğiz. E buyurun gidelim. Ve Fethiye'nin en güzel plajlarından, en büyük plajlarından bir tanesi. Yazın iğne atsanız yere düşmez burada. Ama kışın böyle sakin, sessiz, denizle, doğayla baş başa daha keyifli, daha güzel oluyor. Biz de bu güzel anı ölümsüzleştirmek adına aldık efendim ekipmanlarımızı. Yeşim, ben, kamera arkasında yine gizli kahramanımız Het. Sizlerden e, sorular geliyor. Bu Het'i merak ediyoruz, görmek istiyoruz diye ama Het yine kamerasıyla. Efendim bu güzel ortamdan görüntüler paylaşacağız bugün sizlerle. Hadi başlayalım. Teşekkürler, sağ olasın. Güzel havanın tadını çıkarmaya geldik. Seni gördük, bir hoşbeş edelim istedik. Nasıl işler?
İşler bereket versin abi de pandemiden dolayı sıkıntılıyız ya.
Maalesef her yer.
Ben de açalı daha üç ay oldu burayı.
Neler yapıyorsun?
Köfte, kokoreç, tavuk, sucuk ekmek, tost.
Kömürde çay yazıyor.
Evet.
Çayın vardır.
Çay, semaver, bakır semaverde çayımız var.
Birazdan bir çay partisi yapacağız burada kısmet olursa.
Tabii ki de. Türk kahvemiz, Nescafe'miz falan.
İsmin neydi sen?
Mehmet Şimşir benim ismim.
Mehmet. Fethiye'li misin?
Fethiye'liyim, buralı.
Eyvallah, çok güzel. Keşke hani gelen müşteriler olsa da onlarla da bir lezzet testi yapabilsek. Demin uğradık gerçi ama.
Az, az, az önce vardı.
<laughs> Neyse birazdan yaparız o zaman.
<laughs> Maalesef biraz geç kaldınız. Tabii tabii. Sıkıntı yok.
Çok teşekkür ederiz Mehmet.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler.
Bulunduğun yerin adresini vermek istersen.
Evet, burası Fethiye. Koca Çalış. Çalış'ın en sonu burası.
Hı.
Eh, Köfteci Mehmet'e hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Koku muhteşem.
Ada Kokoreci olarak herkesi bekleriz gerçekten.
Ada Kokoreç. Eyvallah.
Aynen. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Birazdan görüşürüz.
Teşekkürler.
Sağ olun. Sağ olun.
Tekrar sağ olun.
Ee, iki burnun arası. Yani sağ tarafı Kızılada diye tabir edilen e, ada.
Şu anda görüyoruz.
Diğer burun ise Şahin Burnu. Değerli dostlar, üç Ağustos bin dokuz yüz elli üçte bu iki burun arasına e, Fransız Hava Yolları'na ait bir yolcu uçağı düşüyor değerli dostlar. Fransa'dan havalanıyor, e, Roma'ya gidiyor. Roma'dan da Cenevre'ye aktarmalı uçacak uçak. Roma'dan kalkıyor. Gece e, Rodos üzerinde motorlarından bir tanesi arıza yapıyor ve S O S vermeye başlıyor. Acil iniş yapabileceği bir konum arıyor ama gece tabii şimdiki gibi değil, e, etraf, ışık yok o zaman. E, tesadüfen Kızılada'nın fenerini görüyor değerli dostlar ve o fenere yakın bir şekilde denizin üzerine iniş yapacak e, kaptan ona karar veriyor ve inişi gerçekleştiriyor. Ama o iki burnun arasına değerli dostlar kırk iki yolcu taşıyor bu yolcu uçağı. Ee, ve kaptanın başarılı inişi sonrasında mürettebat da hemen kapıları açıyor ve yolcular uçak batmadan e, uçağı terk ediyorlar. Yüzmeyi bilenler Kızılada'nın fenerine doğru yüzüyorlar. E, şanssız olanlar Şahinburnu tarafına yüzmeye çalışıyorlar. Tabii orası biraz uzakta kalıyor. E, kırk iki yolcudan değerli dostlar dördü ölüyor bu kazada. E, şu anda uçak, dün bilgilerini araştırmıştım, iki yüz elli yedi metre derinlikte hala böyle parçalanmamış, dağılmamış şekilde duruyor ve Karideslerin barınma yuvası e, olmuş. Aradan yıllar yıllar geçiyor. seksenli yılların ortasında e, iki yaşlı çift geliyor Fethiye'ye, turizm bürosunda. Burada birisini aradıklarını söylüyor bu iki yaşlı yabancı çift. Araştırıyorlar, tarıyorlar ve Kargı'da buluyorlar değerli dostlar aradıkları ismi. Ahmet Pehlivan aradıkları isim. Ee, sabah Kızılada'nın fenerini yakmaya gidiyor ee, Ahmet ve Pehlivan ve babası, yanlış hatırlamıyorsam Mehmet Pehlivan. Bu iki isim tekneyle Kızılada'nın fenerini yakmaya giderken denizin üzerinde yüzen insanları görüyor ve teknelerini o tarafa doğru yönlendiriyorlar ve orada yolcuları kurtarıyorlar. O iki yaşlı insan e, o vefayı ödemek için yıllar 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 sonra geliyorlar Fethiye'de, bu ismi buluyorlar ve ona armağanlar takdim ediyorlar yaşamlarının karşılığında.
Bu videomuzun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen tuşuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere, hoşça kalın.